Evet, ee, yine merhaba, yeniden merhabalar arkadaşlar. Yöresel bir şey deneyeceğiz. Bugün Tokat usulü keşkek yapıyoruz. Annem yapacak daha doğrusu.
Tabii ki nohudu bulursa annemiz.
Yani burada işte yarma var. Yani aşurelik buğday diye mi geçiyordu?
Evet, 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 evet.
Aynen, aşurelik buğday. Annem bunu suya koymuş biraz ıslansın, açılsın diye sanırım. Yumuşasın diye. Şimdi keşkeği ya iki türlüsü var. Şimdi biz etli yaparız, kemikli. Bir de bunun tavuklusu oluyor, beyaz. Ama bizimki salçalı falan oluyor.
Yani ben e, anlatırım hani o aşamaların özelliklerini nasıl olduğunu.
Aynen. Aynen. Zaten annem yapacağı için o size söyleyecektir. Ee, biz tamamen yanında şunu ver, bunu ver falan filan. Tarif vereceğim. Zaten açıklama kısmına da detaylı bir şekilde tarifi de yazacağım. Denemek isteyenlere orada bulabilirsiniz.
Merhaba canlar, kızımın kanalına hoş geldiniz öncelikle. Şimdi ben e, Tokat yöresine ait e, keşkek yapacağım. Keşkek biliyorsunuz çok çeşitli yapılıyor. Bazı yörelerde farklı farklı olabiliyor. Bizim Tokat'ta ben hani evet fırına da sürüyorlar ama burada ben fırına sürmeyeceğim. Tencere usulü yapacağım. E, şöyle kemikli etlerim var benim. Böyle. Böyle kemik. Hem o kemiğin tadı geçecek hem de o etlerini e, içinden yiyen yiyecek. Mesela benim küçük kızım yemez. Yemeyen de yemeyecek. Öncelikle etlerimi zaten biraz suda ıslattım ben. E, kanı falan çıksın diye. Burada e, aşurelik buğdayım var. Bakın kar gibi. Tertemiz. Ben bunu biraz ıslattım, yıkadım. E, böyle. Zaten ana maddesi bizim. Bazıları soğan falan doğruyor ama biz soğan falan doğramıyoruz. Et, tuz, nohut. Nohut olmazsa olmazı çünkü bizim. Ee, isteğe göre taş fırına sürülebilir. Ama benim burada taş fırına sürme gibi bir şeyim olamayacağı için normal fırına da sürmeyeceğim. Çünkü, çünkü biz böyle de yiyoruz. Böyle de yapılıyor. Böyle de yapanlar var. Ee, ben böyle yapacağım. Evet, şimdi yarmamı da aldım.
Etle beraber mi pişireceksin?
Tabii o etin e, şeyi çıkacak ona.
Tadı mı?
E, tabii kemiklerin tadı çıkacak. Nohutumu da koyacağım birazdan şimdi.
Ne kadar pişecek?
Bu bayağı bir pişecek. E, çünkü yarma biraz zor pişen bir ürün. En az bir...
Ama nohut?
Nasıl yani?
Nohut bu sefer şey olmaz mı?
Yok, nohut dağılmaz. Kuru fasulye gibi değildir nohut. Nohut asla ezilmez. Ne kadar pişerse pişsin yumuşacık olur ama ezilmez. Ben nohutumu da böyle koyuyorum canlar.
Gördünüz, dibinde eti var. Hiçbir şekilde yüzeyine çıkartmadı. Ee, üstüne yarmayı koydu. Şimdi de nohutu ekleyecek.
Tabii ki şu nohutu ayırabilirsem, gerçekten korktum. Ee, ben bunun bir, bir parçasını almıştım aslında.
Tezgah kırma ha.
İşte bir kere benim başıma geldi, o yüzden korkuyorum canlar. Böyle bir şey kırıyordum. Buzlu bir şey. Böyle kenara vuruyordum. Tezgahımın kenarı kırılmıştı. O yüzden şimdi gerçekten korkak davranıyorum. Hani kırılmasın diye. Gerçekten her şey çok pahalı. Biz bu tezgahı dokuz bin mi?
Yani metresi üçtü çünkü. üç küsürdü. Ben öyle hatırlıyorum.
Yani evet. Ya dokuz bin ya on bir bin lira para verdik biz bu tezgaha.
Ama çok da güzel yani. Görüyorsunuz.
Hatta şu arkasını da yaptırmak istedim. Aşırı derecede pahalıya geliyordu, yaptıramadım. Ben bunu suyla açacağım. Çok riske girmek istemiyorum. Zaten pişmiş ürün olduğu için çözülse bile kaldırabiliriz dolaba. Hani çiğ ürünlerde sakıncalı oluyor. Bu pişmiş olduğu için pek bir sakınca yok. Ben pişirip koyuyorum. Çok pratik oluyor. Biraz da kalsın. Belki çorbalarımıza falan kullanırız. Ay buz gibi. Şimdi benim kafam neye takıldı? Acaba bu buna
O sen niye büyüğü kullanmadın ki?
küçük mü geldi? Çünkü bayağı bir şey kullanmışım nohut.
O bir de şişmeyecek mi zaten?
Şuradan e, İrem. Şuradan verir misin bana anneciğim?
Ne? Şişecek yani bir de o.
Büyük düdüklüyü.
Öyle değil mi?
Evet evet. Yani Şunu da bir buzluk poşeti ver de nohudu kaldır.
Buzlu poşet.
Şimdi her şey başa sardı. Kemikleri içinden çıkaralım. Dibine koyalım tekrardan. Dur. Hı hı. Yani enteresan şekilde canımız çekti bunu bu yaz günü. Yani ben anlamadım.
O normalde kışın mı yeniyor?
Ya daha çok kışın yenir. Keşke o balkonda kuruttuğun acı biberlerden de getirseydin anneciğim.
Ya getirecektim, çıkarttım da unutmuşum ya. Şeyi falan alırken.
Görüyorsunuz nohutu biz bol kullanıyoruz. Seviyoruz çünkü. Şu siyahmış. Ee, dur.
Sırayla kademe kademe koydu.
Zaten o karışacak. Kendi pişir kaynarken. Suyunu soğuk su koyacağım. O kendisi şey yapacaktır. Ee, canlar bunu biz çok yıkadık ama ister istemez bu yarmadan dolayı suyu bulanıyor. Hani yanlış anlaşılmasın, yıkamadık falan diye düşünmeyin. Gerçekten e, ne kadar zamandır ıslı duruyor ve e, şey yıkandı. Kaç defa. Dur şimdi tuzunu atacağım. Üç tane tuz attık. Ben birazcık yağ gezdireceğim. Aslında o kemiğin yağısı yeter ama böyle hani o yağının da tadını alsın diye. Göreceksiniz zaten sonradan ben ona yağ yapacağım. Ee, eğer şimdi ben onun pul biberini, e, yağsını koyarsam çabuk yanar düdüklümde. Hani o yüzden ben onu sonradan koyacağım. Bir saçmaladım galiba, şu an dolanıyorum.
Evet, dolanıyorsun gerçekten.
Ne yapayım?
Ben bile yerimi çözemedim şu an.
E sen pişirseydin anneciğim yerinde olurdu, yurdunda. Ne yapayım? Görüyorsunuz işte takipçilerimiz. Yerini çözememiş. Sitem ediyor bana.
Oh.
Ne arıyorsun?
Düdüklünün kapağını. Ay. Çok yoruldu. Bismillah. Açtım.
Yüksek ateş, kısık ateş.
Önce kaynayacak. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Pişmeye bırakacağız. Artık ona kaşık maşık vurmayacağız.
Yani bu şekilde kaynayana kadar bekliyoruz. Hoş kaynadıktan sonra da zaten kısık ateşe mi alacağız?
Evet evet. O artık kendi halinde pişecek.
Sonra da iki saat falan sürer mi?
Yani iki saat şöyle pişmesi sürer. Nasıl sürer ama? Şimdi kısık ateşte bir saat, bir buçuk saat kaynatacağız. Zaten düdüklünün havasının geçmesi de en az bir yarım saat. iki saat garanti pişecek yani.
Yani. Tamam. O zaman zaten düdüklüyü kapattığımız için artık e, yapacak bir şeyimiz kalmadı. E, yani bir buçuk iki saat ortalama. Ondan sonra açtıktan sonra aşamaları beraber göreceğiz. Annem zaten yağ falan yapacakmış ekstra. Onları falan da göstereceğiz.
Tabii tabii.
Tabii ki de en son yine de güzel bir sunumumuzu da gösterip kapanışımızı yapacağız.
Onun daha yerken masada gösteririz.
Aynen. Beklemede kalın. Şunları kaldırayım mı?
Ha, kaldır. Onları kurula kaldır anneciğim. Evet. Başka bir şey.
Bunun da içindeki su beni var ya bitiriyor ha.
Sonra aslında ben onu yıkamıyorum da.
E mecbur yıkıyorsun ki bazen.
İşte. Silmek de bir yere kadar yani.
Nereye koyayım?
Yerlerine kaldır bunları. Bir tane cam bezi alacağız.
Bu suyu silmek için. Onlar çok güzel su alıyor. Cam bezleri.
Başlattın mı?
Hmm.
Müzik keseceksin galiba.
Bunu nereye koyuyorsunuz?
O üst orta çöz.
Onları her yere koyabilirsin.
Nereye ama yani? Şuna mı?
Şunun üstüne.
Un. Un veririm.
Bu arada bu kaynamaya başladı. Biz de bunu şimdi arkaya kısık ateşe aldık. Ee, bu şimdi bir saat boyunca tıngır mıngır kendi halinde pişecek. Ondan sonra ocaktan indirdiğimizde zaten tekrardan göstereceğiz sizlere. Evet, biz açtık. Gördüğünüz gibi istediğimiz kıvama gelmiş. Yani pişmiş. Görüyorsunuz. Şimdi annem yağını yapacak.
Ah.
Ne oldu?
Elim yandı.
Sıcak.
Çok sıcak. Kemikler zaten ayrılıyor. Sonra çıkarırız o kemiği biz.
Aynen. Yağını koydu tavaya. Pul biber ekleyecek.
Çok acı olmasın.
Hmm.
Sonra yiyemiyorsunuz. Biraz da
Evet.
toz biber alacağım.
Yalnız gerçekten güzel pişmiş bu arada. Yani bizimki böyle. Kimisi bunu tavuklu, beyaz yapar. Yani yağsız, nohutsuz.
Nohutsuz. Nohutsuz.
Evet. Yağını ekledik.
Şimdi bu yağıyla da biraz pişecek bu. Biraz daha pişecek daha. O yağıyla özleşecek. Eğer ben yağsını önceden bu biberini falan koymuş olsaydım e, dibine yapışırdı. Öyle bir riski var bunun. Şimdi ben bunu tekrardan, şimdi artık düdüklü kapağına gerek yok buna.
Normal tencere kapağı.
Normal tencere kapağını kapatacağız. Ee, hem demlenecek hem pişecek. Bu arada şu kemiklerimiz de ayrılacak zaten. Onlar çıkacak yerken. Fazla dağıtmak istemiyorum.
Bence de.
Çünkü o kemikli eti yemiyorlar.
Bu şekilde. Tekrardan ocağa koyuyoruz.
Evet.
Bu biraz daha demlensin. En son zaten demiştik yerken sunumunu da göstereceğiz. Buna zaten artık başka bir şey eklemiyoruz.
Evet.
Bu bu şekilde bitti zaten.
Aynen.
Keşkeğimizi de ben şimdi koyacağım. Kemikli koyabilir miyim diye bakıyorum ama çıkartabilirsem tabii ki.
Koy koy.
Şunu <laughs> aldım.
Ya.
Gördünüz. Şöyle de bu şekilde. Biz şimdi afiyetle yiyeceğiz. Şimdiden de izlediğiniz için teşekkür ederim. Detaylı tarifi de açıklamaya bırakacağım. Bilginiz olsun. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.